Profesyonel Koçluk Eğitimi 20. dönemdeyiz arkadaşlar. Arkadaşları ara odalara ayırdım. Şu an 6 tane ara odamız var. Arkadaşlar birbirleriyle sohbet edip müşteri profil analizi yapıyorlar. Aynı zamanda SWOT analizi yapıyorlar. Aynı zamanda biraz daha böyle anlaşma alma, netleştirme, kontrat kısmını yapmaya çalışıyorlar. Bu da başka bir oda. Çok çok güzel şeyler dönüyor. Siz duymuyorsunuz ama ben geri planda odalara girip arkadaşları izliyorum. Çok motive edici, çok mutluluk verici. Çok da gurur duyuyorum. Henüz yeni başladı bu arkadaşlar. Yeni başlamış olmalarına rağmen bence çok da profesyonel şekilde süreci götürüyorlar ve hepsi gönüllü. Bu gönüllü olmaları, böyle bu kadar istekli, hevesli olmaları, güçlü yönlerini parlatmaya niyetli olmaları, bu işe olan inançları açıkçası beni de çok duygulandırıyor. Burada da başka bir oda. Çok keyif alarak birbirleriyle sohbet ediyorlar. Dediğim gibi sohbet, fakat anlamlı bir sohbet. Uyguladıkları, yani öğrendikleri teknikleri burada harmanlayarak uyguluyorlar. Her görüşmemizin son dersinde arkadaşlar biz uygulama dersi yapıyoruz. Bu uygulama dersimizde <clears throat> yine burası da başka bir oda, ara oda. Burada da yine uygulama devam ediyor. Ben şimdi sesleri kapattım çünkü çıkması uygun olmayabilir. Biraz daha kişisel şeyler paylaşılıyor. Her eğitimin son dersinde, her görüşmemizin son dersinde böyle uygulamalar yapıyoruz. Yani öğrendiğiniz her tekniği burada sıcağı sıcağına uygulamış oluyorsunuz.